Merhaba arkadaşlar. Bu akülü arabamız bu. Şimdi bunu biraz kısaca tanıtalım. Şuralardan kapı da açılıyor. Şu şekilde biz içeriden şey yapıyoruz. Hop. Burada aküsü var. Aküsünü içine koyuyoruz. Soketlerini takıyoruz. Yine bunu koyup bu şekilde bunun kilidi kapanıyordur. Ben şeyden göremedim kameradan. Evet, şu şekilde. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Çevirince bu böyle kilitleniyor, kapanıyor. Şimdi kullanıma hazır. Akümüzü taktık. Bir Emir bir nasıl gittiğini gösterelim. Aracımız 12 volt, değil mi? Bak şurada bir dakika pedalları da gösterelim. Gözüküyor mu pedallar? Şu gaz, şurada fren pedalı da var bunda. Bunun fren pedalı olmayanlarda şey oluyor. Gazdan ayağını çektiğinizde mi motor direkt kilitliyor. Bunu da bu şekilde ittirdiğiniz mi rahat bir şekilde gidebiliyor. Burada açma kapama düğmemiz var. Şu an açık. Dur az ileri dön. Hadi. Aracımız dur. Aracımız bu şekilde. Şu an içinde eski aküsü var. Eski aküsüyle 10-15 dakika yetiyor. Yeni aküsüyle 45 dakika aralıksız bindik biz. 1 saat, 1 saat 15 dakika binilebiliyor.